HITECH Music'ten herkese selamlar arkadaşlar. 10 Aralık Çarşamba gününün ilk randevulu aracı 2025 model J12 kasa kodlu Nissan Qashqai. Aracımıza yapmış olduğumuz Netchfox marka elektrikli bagaj açma işleminin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben ilk olarak sizlere aracın kilometresini göstererek başlamak istiyorum videoya. Şöyle yakında çekim alayım sizler için. Araç henüz 70 kilometrede, görmüş olduğunuz gibi daha poşetleri bile üzerinde duruyor. Dün öğleden sonrası müşterimiz aracını teslim aldıktan sonra bugün uygulamayı yaptırmak için ilk durak noktası olarak iş yerimizi seçti. Dediğim gibi araca Netchfox marka elektrikli bagaj açma işlemi uyguladık. Bununla ilgili zaten daha önce defalarca video çektim. Daha önce defalarca aynı şekilde anlattım. Fakat bu video belki ilk defa birinin önüne düşer. İlk defa izleyenler olur ve birilerine vesile oluruz. Uygulamayı yaptırmak isteyenleri bilgilendiririz diye tekrardan bir tanıtım videosu çekmek istedim. Hemen şöyle elcik kısmını göstererek başlayayım sizin için. Uygulama sonrasında bagaj açma elciğine bir kere dokunduğunuz takdirde görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kol kuvveti gerektirmeksizin bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Uygulama esnasında biz aracın orijinalinde bulunan soldaki ve aynı zamanda sağdaki manuel olan amortisörlerini kutu içeriğimizde çıkan elektrikli amortisörlerle değiştiriyoruz. Ve yine aynı zamanda bu aracın üst tarafında bulunan orijinal kilit sistemini yine bizim kutu içeriğimizde çıkan vakumlu kilit sistemiyle değiştiriyoruz ki bagaj kapağı kapandığında vakumunu gerçekleştirebilsin diye. Uygulama esnasında aracın herhangi bir yerinde delme, kesme, biçme, orijinaline zarar verme kesinlikle söz konusu olmuyor. Bilerek de yakın çekim alıyorum ki aklınızda en ufak bir soru işareti kalmasın. Gösterebildiğim kadar şeffaf bir şekilde sizlere yaptığımız işlemi göstermeye çalışıyorum. Tabi aynı zamanda şuraya bir kontrol düğmesi ekliyoruz. Burası öncesinde şurada görmüş olduğunuz gibi elcikti. Bu elcik şurada şöyle iki tane tırnağı var. Bu tırnaklar sökülerek kutu içerimizde tam buranın ölçüsüne göre çıkan butonun yerleştirmesini gerçekleştiriyoruz. Yeri gelmişken göstereyim. Bu butona şöyle bir kere dokunduğunuz takdirde yine herhangi bir kol kuvveti gerektirmeksizin bagaj kapağımız otomatik olarak kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Açılış kapanışını tekrardan göstereyim sizler için. Gayet nizami bir şekilde çalışıp çarpması, ses çıkartması gibi bir durum kesinlikle söz konusu olmuyor arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Kapanırken de sizler için şöyle yakın çekim alalım. Birinci kademe kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Uygulama sonrasında bu bagaj kapağının çizgilerinde bir bozukluk, herhangi bir yerde bir açıklık kesinlikle söz konusu olmuyor. Uygulama öncesinde bagaj kapağınız nasıl duruyorsa uygulama sonrasında da aynı şekilde durmaya devam ediyor arkadaşlar. Uygulamayı aracınızın uzaktan kumandasından kontrol edebiliyorsunuz. Uzaktan kumandayı şöyle göstereyim sizlere. Malum bu araçlarda bagaj açma düğmesi yok. Kilit açma düğmesine kodluyoruz. Peş peşe 3 kere bastığınız takdirde bagaj kapağınız anahtar yardımıyla otomatik olarak açılıyor. Aracın orijinal kumandası, harici bir kumanda kullanmıyoruz. Yedek anahtar da aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde yine aynı şekilde şöyle göstereyim. Peş peşe 3 kere bastığınızda bagaj kapağımız görmüş olduğunuz gibi anahtar yardımıyla hem açılıp hem de aynı şekilde kapanıyor. Sisteme opsiyon olarak ekstra ücret ödeyerek ayak sensörü eklentisi sağlayabiliyoruz. Bu araç için ayak sensörü eklentisi de gerçekleştirdik. Tamponun tam orta iç kısmında bulunuyor bu ayak sensörü. Yaklaştığınızda tamponun altına ayağınızı uzattığınızda görmüş olduğunuz gibi ayak sensörü yardımıyla bagaj kapağınız otomatik olarak açılıyor. Eliniz dolu olabilir, açamayacak konumda olabilirsiniz. Tekrardan kapatmak istediğinizde yine bu ayak sensörüne şöyle ayağınızı uzatmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Ayak sensörü tamponun iç kısmında dediğim gibi herhangi bir su teması, çamur teması bunlar kesinlikle zaten söz konusu olmuyor. Aynı zamanda darbe sensörümüz mevcut. Nedir darbe sensörü? Bagaj kapağı kapanırken olası sıkışmada sıkışmayı algılayıp amortisörler sayesinde tekrardan kendini yukarı bırakıyor. Şöyle tek başıma gösterebildiğim kadar onu da sizlere göstereyim. Bagaj kapağı görmüş olduğunuz gibi sıkışmayı algıladığında tekrardan kendini yukarı bırakıyor. Böylelikle zarar verme gibi bir durumda kesinlikle söz konusu olmuyor arkadaşlar. Sistemi aracın içerisine yerleştirdiğimiz buton yardımıyla kontrol edebiliyorsunuz. Kutu içeriğimizde tam şuranın ölçüsüne göre bir düğme çıkıyor. Burası öncesinde sağ tarafta olduğu gibi boş kapaktı. Bu düğmeye bir kere bastığınızda gördüğünüz gibi bagaj kapağı araç içerisinden otomatik olarak açılıyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde yine bu düğmeye şöyle bir kere basmanız yeterli arkadaşlar. Araç içerisinden bagaj kapağınızı hem açıp görmüş olduğunuz gibi hem de kapatabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu araç henüz 70 kilometrede sıfır bir araç. Araçlarınızın garantili olduğunu biliyorum. Yani sonrasında sizi zor duruma düşürecek herhangi bir pozisyona kesinlikle sokmak istemeyiz biz de. Bu açıklamayı neden yapıyorum? Aracın herhangi bir yerinde delme, kesme, biçme, orijinaline zarar verme kesinlikle söz konusu olmuyor arkadaşlar. Aracınızın garantisi bize geldiğinde nasıl devam ediyorsa uygulama sonrasında da aynı şekilde devam ediyor diyebilirim sizler için.
Yerimiz Ankara'da Bülbülderesi Caddesi'nde 58 numaradayız. Ben yine videonun açıklama kısmına hem kişisel numaramı hem de iş yerimizin adres bilgilerini paylaşacağım. İstediğiniz zaman arayıp bilgi alabilirsiniz. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.